Herkese merhabalar. Ayşegül'e ne yapıyorsun videoları çekerken arada internete bakarken bir video gördüm. Acaba bu gerçekten oluyor mu ya diye denemek istedim ben de. Bu videoyu sizlere paylaşmak istedim. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Şuralara kalpler çizdi. Kalplerimizi çizelim. Yatay bir kalp, aman yatay bir tabak içerisinde bunları çizdi. Ondan sonra bunlara yandan yavaş yavaş su döktü. Ve kalpler oralardan ayrıldı. <laughs> Ben izlerken de çok eğlenceli bir etkinlikti. Ben de sizle paylaşmak istedim. Bu da bir mini video olarak bulunsun. Görüşürüz arkadaşlar.